Merhaba sevgili Şair ve Şiir kanalı izleyicileri. Bugün sizlere özgün bir şairimizi tanıtacağım. Ece Ayhan'ı. bin dokuz yüz otuz bir yılında Muğla'da doğdu. Kimi kaynaklarda şiirimizin en önemli modern ustalarından biri olarak tanımlanırken, kimi kaynaklarda ise öncülsüz, ardılsız, çıraklığı ve kalfalığı olmayan bir şair tanımlaması yapılırdı. İkinci Yeni hareketinin en önemli şairlerinden birisidir. Kendi şiirini ister doğru ile bağlantı içinde kavransın, ister kavranmasın, şiir imgelerin sanatıdır. Belirti ve görüntülerle ilgilidir, derdi. İlk şiiri bin dokuz yüz elli dört yılında Türk Dili dergisinde yayınlanmıştır. bin dokuz yüz altmış beşte yayınladığı Bakışsız Bir Kedi Kara ve bin dokuz yüz altmış sekizde yayınlanan Ortodoksluklar'la neredeyse bütünüyle özel bir dil halini alan bu şiir, Ayhan'ın bin dokuz yüz yetmiş beşte yayınladığı ve daha geniş bir okur kitlesince alımlanan Devlet ve Tabiatıyla la bu kez de sokağın diliyle okurunu oluşturmuştur. Diğer kitapları Yort Savul, Zambaklı Padişah, Çok Eski Adıyladılar ve düz yazıları da bulunan Çanakkaleli Melahat'tir. Kendisi on iki Temmuz iki bin on ikide ne yazık ki aramızdan ayrıldı. Onu şiirinin en iyi örneklerinden birisini okuyarak analım istiyorum. Mor Külhani. Şairin sözü üzerine söz olmayacağından sonrasında sessizce veda edeceğim. Birinci şiirimiz Karadır Abiler. Kendi kendine çalan bir davul zurna, sesini duyunca kendi kendine güreşmeye başlayan, taşınır mal helalarında kara kamunun, şeye dar pantolonlu, kostak delikanlıların şiiridir. Aşk örgütlenmektir, bir düşünün abiler. İkinci şiirimiz Her işi yapar abiler. Valide Atik'te eski şair çıkmazında oturur. Saçları bir sözle örülür, bir sözle çözülür. Kötü caddeye düşmüş bir tazenin yakın mezarlıkta saatlerin çıkarmış yedi dala gerilmesinin şiiridir. Dirim kısa, ölüm uzundur. Cehennetle herhal abiler. Üçüncü şiirimiz Gül kurutur abiler. Dönüşmeye başlamış Beşiktaşlı kuşçu bir babanın taşınmaz kum taşır mavnalarla Karabiga'ya kaçan Gamze şeyli pek hoş benli son oğlunu Suriye hamamında sabuna boğmasının şiiridir. Oğullar oğulluktan sessizce çıkabilmesini bilmelidir abiler.
Dördüncü şiirimiz Erkek Emzirir Abiler. İleride kim bilir göz okullarına gitmek ister. Yanık karamelalar satar aşağısı kesik kör bir çocuğun. Kinleri henüz tüfek biçimini bulamamış olmakla tabanlarına tükürerek atış yapmasının şiiridir. Böylesi haftalık resimler görür ve bacaklanır abiler. Beşinci şiirimiz Mor Külhani'dir abiler. Top ağacından apartmanlarda odası bulunmaz. Yarası silinmiş bir ejderhanın düzüşüm üzere eyleminde, kiralık bir kentin giriş kapılarına kara kireçle, şairlerin ümüğüne çökerken işaretlenmesinin şiiridir. Ayıptır söylemesi, vakitsiz Üsküdarlıyız abiler. Altıncı şiirimiz Kentten içeridir abiler. Takvimler değiştirilirken bir gün yırtılır, bir kent ölümünün denizine kayar dragomanlarıyla, düz ayak çivit badanalı bir kent nasıl kurulur abiler?